Eski zamanların birinde Keloğlan ve annesi yaşarmış. Zar zor geçinir, karınlarını zorla doyururlarmış. O kış çok soğuk geçiyormuş ve tarlaları hiç ürün vermediği için evde yiyecek de yokmuş. Annesi Keloğlan'a gidip iş bulmasını yoksa aç kalacaklarını söylemiş. Oğlunun çok saf olduğunu bildiği için de onu özellikle uyarmış. Düzgün bir iş bulmasını istemiş. Keloğlan köydeki dükkanları gezmiş, hiç iş bulamamış. Değirmene gideyim, oradan iş bakayım diye düşünmüş. Gidince yaşlı değirmencinin zorla yürüdüğünü görmüş ve ona acımış. Ben sana yardım ederim, hiç de para istemem demiş. Bir ay boyunca değirmencinin bütün işlerini yapmış ama hiç para istememiş. Akşam eve geldiğinde annesi ona sıcak su yapıyor, onunla karınlarını doyuruyorlarmış. Bir ay sonra fırtınalı bir akşamda su bile bulamamışlar. Tam ne yapacaklarını düşünürken kapı çalmış ve kapıyı açınca koca bir kutu bulmuşlar önünde. Kutuyu açınca içinden unlar, ekmekler, peynirler ve bir sürü yiyecek çıkmış. Bütün kış boyunca onlara yetecek kadar yiyecek varmış kutuda. Bu kutu tabii ki değirmenci amcadan gelmiş. Bu tür içeriklerin devamı için takip edip abone olmayı unutmayınız.